Merhabalar çocuklar. Bu akşam kendi öğrencilerim için problemler çözeceğim. Ee, öğrencilerimle daha önce bunları sınıfta çokça çözmüştük. Ama e, biliyorsunuz koronadan dolayı e, çocuklar evlerindeler. Unutacaklarını düşünerek onları hatırlatmak istiyorum. Başlayalım yavaş yavaş. Peki. Sorumuzu okuyoruz önce her zamanki gibi baştan sona kadar. Büyüğü küçüğünün altı katı olan iki sayının farkı elli beş olduğuna göre büyük sayı kaçtır? Şimdi biz bu soruları iki şekilde çözebiliyorduk. Hatırlıyorsak önce büyük sayı yazıyorduk. Sonra küçük sayı yazıyorduk. Büyüğü küçüğünün altı katı. Şunu düşünüyorduk. Büyük sayı küçük sayının altı katı. Yani küçük sayı bir ise büyük sayı onun altı katı olacağı için altı. O zaman buna bir kat dersek buna ne diyeceğiz? altı kat diyeceğiz. Veya buraya bir kutu çizersek buraya kaç kutu çizmem lazım? altı kutu çizmem lazım. Her şekilde olur çocuklar. Bu da bu da bu da. dört, beş, altı kutu. Peki altı katı olan iki sayının farkı. E, fark dediği zaman biz ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. Burayı çıkarırsam burada beş kat kalır. altı kutudan bir kutuyu çıkarırsam burada beş kutu kalır. Peki neymiş? elli beşe eşitmiş. Şimdi beş kutu neye eşit? elli beşe eşit. Yani beş tane kutum var, elli beş sayım var. Bu elli beşi ne yapmam lazım ben? Bu beş kutuya eşit şekilde paylaştırmam lazım. Çünkü kutuların hepsi birbirinin aynısı. O zaman ben elli beşi neye bölüyorum? beşe bölüyorum. Önce soruyorum, beşin içinde beş var mı? Veya beş ile neyi çarparsam beş yapar. Evet, biri çarparsam beş çarpı bir beş, çıkardım sıfır. Buradaki yalnız kaldı. Aşağıya aldım. Yine beş olduğu için bir çarpı beş beş sıfır. Bu ne? Bir kutu. E bu bir kutu. Peki bu bir kutuysa burada neyim vardı? Bir kutum vardı. O zaman küçük sayım ne oldu? on bir. Peki burada kaç kutum vardı? altı kutum. on bir çarpı altıdan burası ne oldu? Büyük sayım altmış altı. Bana neyi soruyordu? Büyük sayıyı soruyordu. Bunu başka türlü yapamaz mıyız? Yapabiliriz. bir, altı katı olduğu için altı. iki, altı katı on iki. üç, altı katı on sekiz. dört, yirmi dört. beş, otuz. on, <clears throat> altmış, on bir, altmış altı. Bunların farklarını aldığımda beş, yirmi beş, elli, elli beş. Burada yakaladığım için sayılarımı bu şekilde de yapabilirim. Bu aradakileri de yazmamız gerekiyor ama zaman kaybı olmasın diye ben yazmadım çocuklar.
Peki. Yine benzer bir sorumuz var. Bu sorumuzu da çözelim. Yine okuyalım sorumuzu. Büyüğü küçüğünün yedi katı olan iki sayının toplamı seksen sekiz. Yine büyük sayı var. Kısalttım bu sefer. Bir de küçük sayı var. Büyüğü küçüğünün yedi katıymış. O zaman bu bir katsa bu onun yedi katı olduğu için yedi kat. Veya bir kutuysa yedi katı olduğu için yedi kutu. Bunların neyi diyor? Toplamı diyor. Topladım. Burası sekiz kat oldu. Burada sekiz kutu oldu. Bunların neye eşitmiş? seksen sekize. sekiz tane kutu seksen sekize eşit olduğu için ne yapacağım? Böleceğim, paylaştıracağım kutulara tek tek. sekizin içinde sekiz bir kere. bir çarpı sekiz sekiz sıfır sekiz bir sekiz çıkardım sıfır. Ne oldu? Bir kutum kaç oldu? on bir. Peki burada yedi olduğu için on bir çarpı yediden ne olur? yetmiş yedi olur. Büyük sayı. Çok basit. Sadece biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Yine benzer bir soru. Ama burada soru devam etmiş. Nasıl devam etmiş? Şöyle devam etmiş. Büyüğü küçüğünün üç katı olan iki sayının toplamı kırk olduğuna göre büyük sayı ile küçük sayının çarpımı kaçtır? Bakalım şimdi bunu nasıl yapacağız? Bir işlem daha eklenmiş sorumuza. Yine büyük sayı, yine küçük sayı. Bu bütün bu tarz sorularda aynıdır çocuklar. üç katı demiş. Küçüğü bir katsa büyüğü onun üç katı oluyor. Veya bir kutuysa üç kutu oluyor. Neyi demiş? Toplamı demiş. Topladım. Kaç kutu yaptı? dört kutu. Sayım ne? kırk. kırkı neye böleceğim? dört kutuya böleceğim. dördün içinde dört bir kere. sıfır, sıfır. Çünkü dört çarpı sıfır, sıfır olur. Ne? Bu nedir? Bir kutudur. E, bir kutum on sa üç kutum on, yirmi, otuz olur. Büyük sayım da otuz oldu. Çarpımını soruyor bana. otuz ile onu çarpacağım. Bu işlemi yan yana da yapabilirim. Bunu sizlere öğretmiştim sevgili çocuklar. Çarpma işleminde eğer on ve onun katları varsa sıfırlar görülmez. üç çarpı bir üç. Kaç tane sıfır varsa yanına yazılır. Burada da yine aynı şekilde alt alta da sıfırları görmeyiz ama sayının sonunda sıfırlar olacak. üç çarpı bir üç. Kaç tane sıfır var? iki tane yazıp sonucu bulabiliriz. Evet, yaş problemleri. Yaş problemlerinde bilecek olduğumuz en önemli şey, daha önce de sizlere defalarca söylediğim, iki kişinin arasındaki yaş farkı hiçbir zaman ne yapmaz çocuklar? Değişmez. Kaç yıl geçerse geçsin. Ali yirmi sekiz yaşındadır. Ahmet'in yaşı Ali'nin yaşının çeyreğinin iki katı olduğuna göre. Çeyreği, çeyrek, çeyrekte ne yapacağız? Böleceğiz. İki katı dediğine göre çarpacağız. Ali ve Ahmet'in yaşları toplamı kaçtır? Şimdi önce çeyreğini bulmak için. Bir bütünün çeyreğini bulurken ne yapıyorduk biz çocuklar? dört eşit parçaya bölüyorduk.
Peki. dört eşit parçaya bölelim önce yirmi sekizi. ikide sekiz yok. yirmi sekizde pardon ikide dört yok. yirmi sekizde dört arayacağız. dörder dörder ritmik sayıp yirmi sekize kadar gideceğiz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Evet yedi. Çeyreğini buldum. yedi. Çeyreğinin iki katı. Kat dediği için hemen çarpıyorum. on dört buluyorum. Bu kimin yaşı? Ahmet'in. Bu Ahmet. Peki bana soruda ne soruyordu? Ali ve Ahmet'in yaşları. Ali yirmi sekiz, Ahmet on dört yaşında. Toplamı dediği için toplamak zorundayım. on ikinin ikisi elde var bir. kırk iki yaşları toplam. Gayet basit çocuklar. Yarısı deseydi ikiye bölecektim. Çeyreği dediği için dörde bölüyorum. Peki. Başka bir sorumuz var. Yine soruyu baştan sona kadar okuyalım. Mustafa tanesi altı T L olan kalemlerden üç tane alıyor. Daha sonra kilogram üç T L olan elmalardan dört kilogram alıyor. Mustafa kasa görevlisine elli T L verdiğine göre geriye kaç T L para üstü kalıyor? Evet, bunlar paralarla ilgili sorularımız çocuklar. Şimdi altı tane kalem alıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı kalem. Bu kalemlerin hepsi kaç lira? beş lira. E, ne oldu burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beş. altı tane beş. Bu şekilde yazarız değil mi? Tane demek çarpma demekti hatırlıyorsanız. otuz lira. Kalemleri otuz lira verdi mi? Verdi. Devam ediyor. Kilogramı üç lira olan elmalardan dört kilogram. bir kilogram, iki kilogram, üç kilogram ve dört kilogram. Aldı mı? Aldı. Bu kaç lira? üç lira. Bu kaç lira? üç lira. Bu üç lira, üç lira. Kaç tane üç oldu burada? dört tane üç. Bu kaç lira yaptı? on iki lira. Peki bu aldıklarına bu Mustafa ne kadar verdi? Bakalım. Kaç lira para verecek Mustafa? kırk iki T L. Ama ne yaptı Mustafa? Bozuk parası olmadığı için elli lira verdi. Kasa görevlisi ne yapacak? Ona bozuk para verecek şimdi bu sefer. Para üstü verecek. Kaç lira para üstü vermesi gerekir? sekiz lira para üzeri vermesi gerekir. Çocuklar bu taneli ve kilogramlı sorularda her zaman yani genellikle çarparak bulunur toplam fiyat. Bunu unutmayın. Veya işte beş kilogramı yirmi beş lira derse bir kilograma getirirse sizi, yani toplam kilogramı verip de bir kilograma indirirken bölme yapıyoruz. Ama bir kilogramın fiyatını verip beş kilograma çıkaracaksa sizi çarpma yapıyoruz. Unutmayın. Peki bu akşamki son sorumuza bakalım şimdi. Murat yeni bir oyun konsolu almaya karar veriyor. Biliyorsunuz son zamanlarda oyun konsolları çok meşhur. Oyun konsolu üç yüz elli T L'ymiş. Murat oyun konsolunun yüz elli T L'sini peşin olarak vermiştir. Geriye kalan kısmını ise beş taksitle eşit olarak ödeyeceğine göre.
Şimdi peşin vermek ne demektir? Peşin vermek şudur çocuklar. Bir aldığınız bir malzemenin parasını hemen vermek demektir. Şimdi üç yüz elli lira olan oyun konsolunun yüz elli lirasını hemen verdiyse ben bunu çıkarırım geriye kalan parayı bulabilmek için. Çıkardım. Geriye ne kaldı? iki yüz lira. Murat ne yapacak? Bu iki yüz lirayı beş taksitte ödeyecek. Nasıl ödeyecek bunu Mustafa? Mustafa bunu nasıl ödeyecek beş taksit? Eşit olarak dediği için ne yapmamız lazım? iki yüzü beşe bölmemiz lazım. Öğretmenim biz üç basamaklılarla bölmeyi öğrenmedik. Evet öğrenmedik ama yapabiliriz. Çünkü çok basit. Nasıl yapacağız? ikide beş var mı? Yok. yirmide beş var mı? Var tabii ki. Beşer beşer sayarım. beş, on, on beş, yirmi. beş çarpı dört, yirmi. Çıkarırım sıfır, sıfır. Buradaki sıfırı aşağıya aldığımda da beş ile neyi çarparsam sıfır yapar? Tabii ki sıfırı. Ne oldu bir taksiti? kırk T L oldu. Çocuklar biz çarpmayı, toplamayı, bölmeyi, çıkarmayı öğrendik. Aman aman sakın sakın biz işlemleri bilmiyoruz, bunu öğrenmediğimiz yerden geldi diye düşünmeyin. Yapmaya çalışın. Emin olun ki sonucu bulacaksınızdır. Kitabımızda dört işlem problemleriyle ilgili bütün soruları çözelim. Hepinize kolay gelsin.